Match the countries, ülkeleri eşleştirin, and ve the dishes, yemekleri, food, yiyecekleri, with the photos, fotoğraflarla. Which one, hangisini, do you prefer, tercih edersiniz, the most, en çok. Share, paylaşın, your choices, seçimlerinizi, with your friends, arkadaşlarınızla. I prefer eating kebab, kebap yemeyi tercih ederim, because, çünkü it is delicious, lezzetli. I don't prefer sushi, sushi'yi tercih etmem, because it is raw fish meat, çünkü o çiğ balık eti. I don't like eating raw fish, ben çiğ balık yemeyi sevmem. Turkey, Türkiye, kebap. Japan, Japonya, sushi, birinci resim. Morocco, kuskus. Fas, kuskus. altı. Italy, pizza. İtalya, pizza. iki. France, croissant. Fransa, kruvasan. beş. The U S A, hamburger. Amerika, hamburger. Üçüncü resim. Look at the dishes. Yemeklere bakın. Food, yiyeceklere. In part one, bölüm birdeki. And ve tell, söyleyin. Two ingredients, iki tane içindeki malzemeden. For them, onlar için. Example, örnek. Two of the ingredients, içindeki malzemelerden iki tanesi, for sushi, sushi için, are raw fish, çiğ balık, and avocado, ve avokado. Two of ingredients for pizza, pizza için içindekilerden iki tanesi, are cheese, peynir and mushroom, ve mantar. Search, araştırın, the internet, interneti, for, için, some other international dishes, diğer uluslararası yemekler, food, yiyecekler için. Find, bulun, some photos, bazı fotoğraflar, and ve the ingredients, içindeki malzemeleri, for them, onlar için. Then, sonra, share, paylaşın, them, onları, in the class, sınıfta. Example, örnek. This is a photo of fajita. Bu fajita yemeğinin bir fotoğrafı. It is very popular in Mexico. Meksika'da çok popüler. Some, bazı, birkaç tane, ingredients, içindekiler, for cooking, pişirmek için, fajita, fajitayı, are one fourth kilogram steak, iki yüz elli gram biftek, one half tablespoon vegetable oil, yarım yemek kaşığı sebze yağı, bitkisel yağ, one large onion, bir büyük soğan, sliced, dilimlenmiş, salt, tuz, three peppers, üç biber, of various, çeşitli, colors, renklerde, sliced, dilimlenmiş, into strips, çubuklar halinde, çizgiler halinde.
Pastel de nata, bir Portekiz tatlısı, is a Portuguese egg tart pastry cooked with the cinnamon. Tarçınla pişirilmiş Portekizli yumurtalı tart böreğidir. Pastel de nata, Portugal, Portekizli kremalı tart. Ingredients, içindeki malzemeler. One third cup of purpose flour, bir bölü üç oranda çok amaçlı un. One fourth teaspoon salt, çeyrek çay kaşığı tuz. One half cups of milk, yarım bardak süt. One third cups white sugar, bir bölü üç oranda beyaz şeker. One third cup water, bir bölü üç oranda su. Six large egg yolks, altı büyük yumurta sarısı. One teaspoon vanilla extract, bir çay kaşığı vanilya özü. One cinnamon stick, bir tarçın çubuğu. One lemon, peel only, bir limon sadece soyun. Cut into strips, şeritler halinde kesin. Read okuyun the ingredients, içindeki malzemeleri, and ve the steps, adımları, aşamaları, of the recipe, tarifin, and ve put koyun the photos, fotoğrafları, in the correct order, doğru sırada. How to make sushi, sushi nasıl yapılır? Ingredients, içindeki malzemeler. four cups of sushi rice, dört bardak sushi pilavı. one sheet of dried seaweed, bir yaprak, bir tabaka kurutulmuş deniz yosunu. one avocado, bir avokado. three fourth cup of fish, üç bölü dört oranındaki bardak veya kapla balık. one half teaspoon salt, yarım çay kaşığı tuz. Sushi is a traditional dish in Japan. Sushi, Japonya'da geleneksel bir yemektir. Today, bugün, it is possible, mümkündür, to eat, yemek, sushi, sushi, everywhere, her yerde, in the world, dünyada. You siz can also, aynı zamanda, prepare, hazırlayabilirsiniz, it, sushi, at home, evde. Because, çünkü, it is very easy, çok kolaydır, to make, yapmak, sushi, sushi'yi. First, ilk önce, cover, kapatın, örtün. A bamboo mat, bambudan yapılmış hasırı. With plastic wrap, plastik bir örtüyle. And ve put koyun a sheet, tabaka, yaprak, of dried kurutulmuş seaweed yosunu on top of the mat hasırın üstüne. Second ikinci olarak put koyun sushi rice sushi pilavını on the dried seaweed kurutulmuş deniz yosunun üzerine. Next sonra spread yayın sushi rice sushi pilavını on top of üstüne the seaweed deniz yosunu and ve press bastırın firmly sıkıca. After that bundan sonra sprinkle serpin salt tuz over üzerine the sushi rice sushi pilavı. Place yerleştirin avocado avokadoyu and ve fish balığı lengthwise uzunlamasına on the seaweed deniz yosu üzerine. Then ardından sonra roll yuvarlayın the plastic wrap plastik örtüyü forward ileri doğru press bastırın the plastic wrap plastik örtüyü firmly sıkıca with your hands ellerinizle and ve remove kaldırın çıkartın the rolled sushi rulo halindeki sushi'yi. Finally son olarak cut kesin the sushi roll rulo halindeki sushi'yi into pieces parçalara. Sushi is ready. Sushi hazır. Serve servis yapın. Your sushi sushi'nizi with tea çayla. Enjoy it. Afiyet olsun. Şimdi sushi'nin yapılışını resimlere göre sıralayalım. bir, iki, üç, dört. Burada elinden tuz attığı görülmekte. beş. Avokadoyu koyuyor. altı. Plastik örtüyü ileri doğru sarıyor. yedi, sekiz ve dokuz. üç, dokuz, dört, yedi, bir, iki, sekiz, beş ve altı. Read okuyun the text metni again yeniden. Then sonra match eşleştirin the words kelimeleri in bold siyah kalın yazılı olanları with their probable onların muhtemel meanings anlamlarıyla lengthwise uzunlamasına in the direction yönünde or ya da position konumunda of the longest en uzun side taraf tea spoon çay kaşığı the short kısaltılmış form şekli of teaspoon çay kaşığının A. Plastic wrap plastik örtü A type bir türü of thin ince plastic plastik to cover kaplamak için örtmek için food yiyecekleri seaweed deniz yosunu.
A plant bir bitki that grows yetişen, büyüyen in the sea denizde. H. Sprinkle serpmek. To drop düşürmek, bırakmak. A few birkaç, pieces parça, of something bir şey, over üzerine, a surface bir yüzey. beş F. altı Forward ileri doğru. Toward e doğru, a place bir yere doğru, or ya da position konum. That is in front of you sizin önünüzdeki. altı E. Dish yemek. G. Meal yemek, öğün. G. Everywhere her yer, her yerde. In every place her yerde. sekiz Denizli. Write yazın the recipe bir tarif for a meal bir yemek için. Use kullanın the words kelimeleri like gibi first ilk önce, second ikinci, next sonra, then ondan sonra, after that bundan sonra, and ve finally son olarak. French omelette Fransız omleti. First ilk önce slice dilimleyin the peppers biberleri into small pieces küçük parçalara. Second ikinci olarak chop doğrayın the tomatoes domatesleri. Next sonra melt eritin the butter tereyağını in a pan bir tavada. Next sonra cook pişirin the peppers biberleri and tomatoes ve domatesleri. Then sonra grate rendeleyin the cheese peyniri and ve add ekleyin it onu into the pan tavaya. After that bundan sonra crack kırın the eggs yumurtaları into the pan tavaya. Finally sonra sprinkle some salt biraz tuz serpin. And ve your omelette is ready ve omletiniz hazır. Good appetite. Afiyet olsun. Exchange değiştirin your work yaptığınız çalışmayı, işinizi with ile your partner arkadaşınız and ve evaluate değerlendirin your partner's recipe arkadaşınızın tarifini in part six bölüm altıdaki. Use kullanın the checklist below aşağıdaki kontrol listesini. What else başka ne can you do yapabilirsiniz to improve geliştirmek için, düzeltmek için, iyileştirmek için your partner's work arkadaşınızın çalışmasını. Share paylaşın your ideas fikirlerinizi with your partner arkadaşınızla. My partner arkadaşım. Very well çok iyi. Okay tamam. Not enough yeterli değil.
My partner writes yazar the ingredients içindekileri of the dish yemeğin. Uses kullanır the words kelimeleri like gibi first birinci, second ikinci, then sonra, finally sonra, et cetera ve buna benzer. Uses kullanır vocabulary kelime bilgisini, structure yapıları, effectively etkili bir şekilde. Pays attention dikkat eder to spelling rules yazım kurallarına and ve punctuation noktalama işaretlerine. Work in groups of four dörtlü grup halinde çalışın. A group member bir grup üyesi makes a presentation bir sunum yapar and ve talks about bahseder, konuşur. His her recipe onun tarifinden in part six bölüm altıdaki while iken the others diğerleri ask for isterken some bazı more details daha fazla ayrıntı about hakkında the recipe tarif. You may use kullanabilirsiniz the questions soruları below aşağıdaki. Sorry üzgünüm. Can you repeat that? Tekrar edebilir misiniz? Please lütfen. Do we use kullanır mıyız? Two, iki or veya three eggs üç yumurta. Do we have to use kullanmak zorunda mıyız? Butter tereyağı. What should we do? Ne yapmalıyız? After sonra we add ekledikten sonra the dough hamuru. How many minutes kaç dakika? Do we heat it? Isıtmalıyız. How much sugar do we use? Ne kadar şeker kullanıyoruz? How many bell peppers? Kaç tane dolma biber are there var? Do we mash? Püre haline mi getiriyoruz? Eziyor muyuz? Or yoksa slice dilimliyor muyuz? The potato patatesleri. When should we add water? Ne zaman su eklemeliyiz? Katmalıyız. Complete tamamlayın. The word search puzzle. Kelime arama bulmacasını. The words kelimeler can be olabilir. In every direction her yönde. Boil haşlamak, kaynatmak, kaynamak. Chop doğramak. Fry kızartmak. Mash ezmek, püre haline getirmek ya da püre. Peel soymak. Slice dilimlemek. Tasty tatlı, lezzetli. Dice küp küp doğramak. Bitter acı. Bake fırında pişirmek, fırınlamak. Pan tava. Salty tuzlu. Pour dökmek. Spicy baharatlı. Sour ekşi. Bitter.
Boil, kaynamak. Pan, tava. Dice, salty, tuzlu. Chop, doğramak. Fry, kızartmak. Spicy, baharatlı. Tasty, tadı güzel, lezzetli. Bake, fırında pişirmek. Pour, dökmek. Sour, ekşi. Peel, soymak. Slice, dilimlemek. Say söyleyin. The tongue twister, tekerlemeyi, about hakkında. A good cook, iyi bir aşçı. Below aşağıdaki. As fast as you can, mümkün olduğunca hızlı. How many cookies, kaç tane kurabiye, could a good cook, bir aşçı, cook pişirebilir. If a good cook, bir aşçı eğer, could cook cookies, kurabiyeleri pişirebilseydi. A good cook, iyi bir aşçı, could cook pişirebilir. As much cookies as a good cook, iyi bir aşçı kadar fazla kurabiye. Who could cook, pişirebilen, cookies, kurabiye. Read okuyun, the information, bilgiyi, below aşağıdaki, and ve prepare hazırlayın, a recipe bir yemek tarifi, poster afişi, posteri. You should prepare hazırlamalısınız, a poster bir poster, afiş, that shows gösteren, a traditional geleneksel, Turkish Türk, dish yemeği, dessert tatlısı, drinks içeceği, for visitors misafirler için, ziyaretçiler için, from dendan, other countries diğer ülkelerden. Search for araştırın, different farklı, dishes yemekleri, desserts tatları, or ya da drinks içecekleri, on the internet internette, or ya da ask sorun, your parents anne babanıza, grandparents büyük anne babanıza, or ya da other başka diğer, relatives akrabalarınıza, for help yardımlar için. Prepare hazırlayın, your poster posterinizi, on a large size paper sheet büyük boyutlu bir kağıda. Write yazın, about hakkında, the ingredients içindeki malzemeleri, and ve the steps aşamalarını, of the dish yemeklerin, desserts tatların, drink içeceklerin. Use kullanın, photos fotoğrafları, to make yapmak için, your poster posterinizi, interesting ilginç, and ve eye-catching göz alıcı. You may also aynı zamanda record kaydedebilirsiniz the steps adımları, aşamaları, while iken, you siz, prepare hazırlamak, it onu. Turkish baklava recipe, Türk baklava tarifi. Ingredients içindeki malzemeler. one pound of chopped nuts, bir kilo doğranmış fındık, almonds badem, walnuts ceviz, or veya pistachios fıstık. one pound of phyllo dough, bir kilo yufka hamuru. A cup of butter, bir bardak tereyağı, melted, erimiş. one third cup of sugar, one teaspoon, bir çay kaşığı, of ground, çekilmiş, öğütülmüş, cinnamon, tarçın. one third teaspoon of ground cloves, öğütülmüş, çekilmiş karanfil. Preparation, hazırlanışı. First, ilk önce, make the syrup with water, suyla, sugar, şekerle, and ve a slice of lemon, bir dilim limonla şurup yapın. Second, ikinci olarak, trim, kesin, düzenleyin. The phyllo sheets, yufka tabakalarını, to fit, uyması için, your baking pan, sizin pişirme tepsinize. Next, sonra, place, yerleştirin, the phyllo sheets, yufka tabakalarını, in the pan, tepsiye, brushing, fırçayla sürerek, each, her birini, with melted butter, erimiş tereyağını.
Next, sonra, brush, fırçayla sürün, the top, üstüne, with melted butter, eritilmiş erimiş tereyağıyla. Then sonra, using, kullanarak, a sharp knife, keskin bir bıçak, cut, kesin, the raw baklava, pişmemiş baklavayı, into vertical, dikey bir şekilde, strips, şeritler, çizgiler, and ve then sonra, cut, kesin, diagonally, çapraz bir şekilde, çapraz olarak. Make sure, emin olun, you cut, kestiğinizden, it, baklavayı, all the way to the bottom of the pan, tepsinin altına gelecek şekilde. After that, bundan sonra, bake it, fırında pişirin, at three hundred ninety Fahrenheit, üç yüz doksan derece Fahrenheit, for thirty minutes, otuz dakika kadar, or ya da until tops are golden, üstünün kızarmasına kadar, üstü kızarana kadar. Remove, çıkartın, it, baklavayı, from oven, fırından, and ve using a ladle, bir kepçe kullanarak, pour, dökün, cooled syrup, soğumuş şerbeti, over, üzerine, hot baklava, sıcak baklavanın üzerine. Let it sit uncovered, üstü açık bir şekilde bekletin, for four and five hours, dört beş saat kadar, so that, sın diye mesi için, the syrup, şerbetin, spreads, yayılması için, well, iyi bir şekilde, into the layers, tabakalara. Finally, son olarak, garnish, süsleyin, with ground pistachio, çekilmiş fıstıkla, and ve serve, servis edin, servis yapın. Enjoy it, afiyet olsun. Display, gösterin, your work, çalışmanızı, in the class, sınıfta. Go around the class, sınıf etrafında dolaşın. Ask, sorun, and ve answer, cevaplayın, question, soruları, about, hakkında, your friends' recipes, arkadaşlarınızın yemek tarifleri. You may talk, konuşabilirsiniz, in Turkish, Türkçe'de, when necessary, gerektiğinde, gerekirse. How well, ne kadar iyi, can you do, yapabilirsiniz, these things, bu şeyleri. Check, kontrol edin, işaretleyin, the boxes, kutulara. I can understand, anlayabilirim, description, açıklamasını, tarifini, of how to make a dish, bir yemeğin nasıl yapıldığını, yapılacağını. I can ask, sorabilirim, and ve answer, cevaplayabilirim, question, soruları, about, hakkında, how to make a dish, bir yemeğin nasıl yapılacağını. I can give, verebilirim, a description, bir tanım, bir açıklama, of process, süreç, işlem. I can understand, anlayabilirim, text, metinleri, about, hakkında, cooking, yemek pişirme ile ilgili.
I can write yazabilirim about hakkında how to make a dish bir yemeğin nasıl yapılacağını. I can guess tahmin edebilirim the meanings anlamlarını of nın unknown bilinmeyen words kelimelerin in a text bir metindeki. Very well çok iyi, okay iyi, not yet henüz değil.